Merhaba değerli arkadaşlar. Sizlere yazlık sebzelerimi göstermek istiyorum. Şöyle fasulye serasının hemen kıyısına kendimize yetecek kadar arkadaşlar birer ikişer sıra sebzelerimi diktim arkadaşlar. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Şöyle hemen kenarda nanem var arkadaşlar. Şöyle ince patlıcanlarım arkadaşlar. Çiçekte. Şöyle bamyalarım gösterdi arkadaşlar. Şöyle fesleğenim var arkadaşlar. Fesleğenimiz olmazsa olmaz arkadaşlar. Bamyaya da koyarız. Patlıcan yemeğine, kabak yemeğine fesleğen kullanırız arkadaşlar. Şöyle ince patlıcanlarım göstermeye başladı arkadaşlar. Şöyle bir sıra bamyalarım var arkadaşlar. Bir sıra patlıcan, yine bir sıra bamya. Bu tarafta biberlerim var arkadaşlar. Burada yine patlıcanım var arkadaşlar. Bize bu kadar yetiyor arkadaşlar. Şöyle dolmalık biberlerim gösterdi arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Yine sivri biberlerim gösterdi arkadaşlar. Şöyle kılçık sivri arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak istedim. Yine fesleğenimiz. Ve burada da nacur dikmiştim kenara. Nacurlarım gösterdi arkadaşlar. Şöyle uzun olur böyle bilmeyenler için bayağı. Evet, çok güzel oldular nacurlarım arkadaşlar.
Salatalık ve ala kavun tadında olur arkadaşlar. Bu şekil. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şöyle bayağı uzadılar. Çok güzel oldular. Daha büyüyecek bunlar. Şöyle bamyamın çiçeği arkadaşlar. Evet, burada da gösterdi arkadaşlar. Şöyle. Yine burada fesleğenim var. Evet, bamyam gösterdi arkadaşlar. Bu da çiçekte. Şöyle fasulye serasının hemen kenarında. Şu taraf biber arkadaşlar. Bizlere yetiyor bu kadar arkadaşlar. Alan sebzelerini çok seviyorum arkadaşlar. Böyle içinde otunu almayı, toplamayı çok seviyorum. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.